Beklentilerimiz büyük ama mücadelemiz pısırık, sönük, basit bir tabak üzerine eşim şunu dedi yapmadı da bunu dedi yapmadı, çocuklar, komşular. Ya komşu dediğin ne senin hayatında? Arkadaş dediğin ne? Yani bunların değerini abartıp abartıp cennet için mücadeleye ayrılmış enerji ve potansiyelimizi beş kuruş etmez bir arkadaş tartışmasına kurban edemeyiz kardeşlerim. Hayatımızda bu kadar ucuz değil bizim. Yani bir komşuyla bir sıkıntı oldu. İşte gürültü yaptılar, işte arabayı yanlış yere park ettiler. Arabanda her şeyin de senin olsun ya. Benim hayatım değerli ya. Ben benim sinir sistemim çok önemli. Benim sağlığım sinir sistemimle alabora oluyorsa eğer beş yüz doları da bırakarım. Sinir sistemimi de herhangi bir şekilde tarumar ettirmem. En azından o kaygan zemine bir daha yanaşmam. Yani buradan risk oluşuyor benim için derim. Korkak değilim, ötlek değilim. Bir kenara çekilecek pısırık bir mahluk değilim ben. Ama basit harcanacak birisi de değilim. Bu çok önemli kardeşlerim. Yani evlerde, iş yerlerinde, vakıflarda, camilerde, insan olarak bulunduğumuz yerlerde kavgalarımızın, gürültülerimizin aslına baktığımızda yani konuşmaya değmeyecek şeylerden milli ve mahalli savaşlar çıkmış gibi üretiyoruz. Yani zannedersin ki vatan gidiyor. Ya vatan değil, onun söylediği bir söz boşa gitmiş. Yani onun bir sözü vatan kadar değerli hale gelmiş. Bu şeytanın bile bile bizi maskaraya çevirmesi anlamına geliyor. Bu kadar bir şeyi anlamak zorundayız. Çocuklarımızı, aile düzenimizi savsaklayalım, boşa savalım anlamında değil. Yani mücadelemizi yaparım, disiplinimizi kuralım, her türlü hazırlığımızı yapalım. Ama bu bizim bitip tükenecek, enerjimizi boşa harcayacak ve bütün emeklerimizi söndürecek bir politika ile sonuçlanmamalı.